Boğa piyasası geldiğinde herkes aynı hayali kuruyor. Kısa sürede köşeyi dönmek, büyük paralar kazanmak ama işin gerçeğine baktığımız zaman kripto para piyasasında insanların en çok para kaybettiği dönem boğa piyasasında oluyor. Peki neden? Bugün size bu konuyu en net ve en basit haliyle hızlı bir şekilde aktarıyor olacağım. Sadece boğada nasıl hareket edilmesinden ziyade bu dönem içerisinde yatırımcıların neden para kaybettiğini, hangi psikolojik tuzaklara düştüğünü de sizlere aktarıyor olacağım. Hazırsanız hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum arkadaşlar. X hesabımda ben bu tarz gelişmeleri hızlı bir şekilde sizlere aktarıyorum. Hem temel tarafında kripto para piyasasına hem de teknik tarafında birçok gelişmeyi paylaşıyorum. Mutlaka Twitter hesabıma da gelmeyi unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde boğada neden para kaybedilir sizlere bunları sıralı bir şekilde aktarmak istiyorum. Şimdi kripto para piyasasında insanların para kaybetmesinin asıl nedeni boğa geldiğinde herkesin gözünü kör eden aslında iyimserlik bir dönemi yaşanmaya başlıyor. Çünkü burada fiyatlar yükseldikçe daha da fazla yükselecek inancı artıyor ve insanların büyük bir kısmı da gerçek kazançla hayal kazancı artık maalesef ki birbirinden ayıramıyor haline geliyor. Yani misal burada bir coin yüzde üç yüz yükselmişse çoğu kişi bunun zaten çok iyi bir kazanç olduğunu görmek yerine acaba yüzde beş yüz olur mu, yüzde bin olur mu, yüzde iki bin olur mu diyerek düşünerek burada karı realize etmemelerine, yani kazandıkları parayı hiç çekmeden sanal rakamlara güvenmelerine yol açıyor. Hatta daha da fazlasını söyleyecek olursak yüzde bin yükselmiş bir projeye insanlar tepeden yatırım yapmaya da gidiyor aslında. Burada evet bu proje gidiyor olabilir, daha da fazla gitme ihtimali de taşıyor olabilir. Ancak elbette ki kripto para piyasasında her zaman dik bir e, grafikler bizlerin karşısına çıkmıyor. Burada düzeltmeyi bekleyerek bir coin'e yatırım yapmak daha mantıklı oluyor. Burada insanların kar realize etmemesiyle birlikte, tepeden almalarıyla birlikte sonuç olarak da piyasa sert düştüğünde o sanal karlar maalesef ki bir anda silinebiliyor. İnsanların çoğu aslında zarar etmiyor, kazandıkları karı kaybediyorlar. Ama psikolojik olarak bu da büyük bir yıkıma yol açabiliyor. İkinci olarak aktaracağım şey, asıl para neden boğada kaybediliyor? Bunu da açıklamak istiyorum sizlere. Bunun en temel sebebi aslında çünkü boğa piyasasında herkes fırsatı kaçırma korkusu, herkes fırsatı kaçırma korkusuna kapılıyor. Yani bunun da zaten temel açıklaması FOMO. Örneğin X'te, YouTube'da, Telegram gruplarında sürekli gem projeler dolaşıyor ve aslında bunun da temel sebebi boğa piyasasında insanları bunu aşılamak, projelerin birçok scam projenin hayata çıkması ve buradan belki yüz iki yüz dolara reklam karşılığında sizlerin karşınıza çıkartılan birçok proje olması. Herkes burada belki kendi yatırım yapmasa bile bir projeden reklam aldığı için şu coin on x yapacak diyor. İnsanlar da tabii ki de doğal olarak maalesef ki Türk toplumunun belki de en büyük yanlışlarından bir tanesi analiz yapmayı, analizi doğru şekilde yapmıyor. Hatta birçok insan sıfır analiz şekilde ilerliyor. Bu da Kitle psikolojisiyle birlikte hareket ettiği için örneğin o grafikte yüzde iki, üç, beş yükselişle birlikte a bu gidecek mi deyip alım yaptığınız zaman maalesef terste kalabiliyorsunuz. Örneğin bundan önceki iki bin yirmi bir boğasında Shiba ya da Dogecoin gibi şu anki majör diyebileceğimiz projelerin yükselişiyle herkes meme coinlere akın etti. İlk girenler evet çok güzel kazançlar elde etmiş olabilir ancak burada en çok insan en yüksek fiyatlardan girenler oldu ve çok çok büyük kayıplara yol açtı. Hala içeride olan belki yüzlerce, binlerce insan olabilir. Yani asıl para aslında işte burada kaybediliyor. Çünkü boğada herkes kar ettiğini sanıyor ama aslında çoğu kişi birinin çıkış likiditesi oluyor arkadaşlar. Peki bu söylediklerime neler yapabiliriz? Yani boğada nasıl hareket edebiliriz? Neye dikkat etmeliyiz? Bunu da açıklayayım sizlere. Boğada yapılması gereken bana kalırsa en temel şeylerden bir tanesi kendi yol haritanızın olması, stratejinizi kendiniz belirlemiş olmanız gerekli. Hangi coinlere yatırım yapacağım, ne kadar süre bekleyeceğim, hangi noktada kar alacağım, zararı kesmem seviyem neresi olacak? Örneğin ben, e, vadeli tarafında bir pozisyon aldım, nereden daha fazla ekleme yapmalıyım? Hatta spot tarafında örneğin nerelerden daha fazla alım yapabilirim? Buraya geldiği zaman satmalı mıyım? Bunların hepsini bir stratejiyle oluşturmamız gerekli. Kendi yol haritamızı oluşturmamız gerekli. Çünkü eğer ki aksi bir şekilde hareket edersek boğa sırasında biraz daha duyguyla karar verme durumuna geçiyoruz ve duygu da bu piyasada asla olan bir konu değil ve yüzde yüz kazandırı, yüzde yüz gerçekten kayıp ettirecek bir konu. Kripto para piyasasına ilk günde olsanız, gerçekten çok çok iyi bir yerde de olma, çok iyi bir yerde de olsanız maalesef ki ama maalesef ki bir strateji, bir yol haritanızın olması gerekli. Yani bir coin yüzde iki yüz yükseldiğinde satar mıyım, biraz daha mı dursam diye düşünmek yerine önceden evet ben bu pozisyonu bir dolar seviyesinden açtım ve bir buçuk dolar seviyesinden T P alacağım, iki dolar seviyesinden de komple pozisyondan çıkacağım diyerek bir, bir yol haritası oluşturmamız gerekli. Boğa piyasasında ek olarak bu yol haritasında da parça parça kar alma durumunda eklemeyi, eklemeyi bir dipnot olarak açıklamak istiyorum. Doğru yöntem aslında kademeli satış, kademeli alım yapmaktır arkadaşlar burada. yüzde elli yükseldiğinde örneğin az bir kısmını satmak, yüzde yüz yükselişle birlikte biraz daha, yüzde iki yüz yükselişle bir bölüm daha satarak aslında burada sadece karlarla ilerlemek en doğru bizler için yatırım grubudur. Burada tabii ki de risk yönetimine de oldukça dikkat etmemiz gerekli. Kripto para piyasasında yüzde yüz garanti bir piyasa değildir. Hatta bulunduğumuz, e, yatırım yapılabilecek piyasalardan en fazla risk içeren piyasalardan bir tanesi. Boğa bile bazı coinleri yükseltmez, bazı projeler çökebilir. Örneğin iki bin yirmi bir yılında Luna, Luna örneğini gördük. Belki bu sezonda çok daha majör, çok daha ses getirecek projelerde bunları görebiliriz. Aylarca çok büyük güvenler veriliyordu. Milyarlarca dolarlık proje deniyordu. Batma ihtimali yok deniyordu ama bir gecede maalesef ki sıfırlanan bir proje oldu. O yüzden tek sepet yerine biraz daha en az beş altı farklı proje seçmek ve bunlara dağıtmak en iyi tercih.
Hepsi aynı anda kötü gidebilir mi? Evet ama e, çok düşük bir ihtimalle. Elbette kripto para piyasasının kötü gittiği dönemler oluyor ancak üç proje kötü gidiyorsa iki proje kendini ayrıştırabiliyor bu dönem içerisinde. Kaldıraçlı işlemlerden de gerçekten spot tarafında çok iyi kazançlar elde etmediğimiz sürece, spot trade'inde çok iyi kazançlar elde etmediğimiz sürece kaldıraçlı işlemlerde yatırım, kaldıraçlı işlemlerde de işlem yapmayı ben çok doğru bulmuyorum arkadaşlar. Ve e, sizlere son e, açıklayacak olursam da boğa piyasası gerçekten yönetmek zorunda olduğumuz bir piyasa. Boğada en büyük savaş aslında fiyatlarla değil kendi psikolojinizle oluyor. Herkes etrafında işte ben şundan on x yaptım, yüz x yaptım diye savunabilir. E, siz de ben niye o kadar kazanamadım diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama unutmamanız gereken şey herkesin gösterdiği kar e, gerçekten doğru olmuyor burada. Çoğu kişi ekran görüntüsünü sizlerle paylaşıyor olabilir ancak orada ne kadar para koymuş, ne kadar para kazanmış bu gibi şeylere dikkat etmeniz gerekli. Burada kendi yolunuza odaklanıp başkasının kazancıyla değil de kendi planınıza bakıp bir hareket etmek sizler için daha doğru olur. Son olarak da boğa piyasası doğru hareket eden için hayatının fırsatı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu sezonda gümbür gümbür adım adım bizlere, bizler için geldiğini düşünüyorum. Ama plan, plansız giren, e, içi ama plansız giren için hayatının en büyük kaybı olabilir. Kazandığınız parayı cebinize koymazsanız aslında bu sizler için hiç kazanmış olmama, hiç kazanmamışsınız anlamına gelmektedir. O yüzden şimdiden sizlere stratejinizi belirlemenizi söylemek istiyorum arkadaşlar. Karlarınızı her zaman her koşulda cebinize koymayı unutmayın ve boğada duygularınız değil mantığınızın peşinden gidin dostlarım. Benim bu videolukta aktarabileceklerim bu kadardı. Umarım sizler için faydalı, keyifli, bol kazançlı bir video olur. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.